Bir ayrılık e-postası başarılı Doktor Kendra Hatcher'ın hayatına mal oldu.
To destroy lives, many lives, your own family's lives, our lives, Kendra's lives, my children's lives. Who the hell do you think you are, Brenda?
Bugünkü videomuzda Kendra Hatcher'ın yürek burkan hikayesini inceliyoruz. Yalanların yol açtığı şok edici bir suçla hayatı hüzünlü bir şekilde sona eren genç bir kadının trajik öyküsünü ele alacağız. Olayın başlangıcı Brenda'nın bir e-posta aldığı sıcak bir yaz gününe dayanıyor. Brenda uzun yıllar boyunca Ricky ile birlikteydi ve mutlu bir ilişkileri vardı. Hatta Ricky ona bir söz yüzüğü bile almıştı. Ancak Ricky o yılın Şubat ayında artık mutlu olmadığını düşünerek ayrılmak istediğini söylediğini söylemişti. Yine de bu iki genç arkadaş kalmaya devam etti ve Haziran ayında Ricky, Brenda'ya bir e-posta göndererek artık başka biriyle çıktığını söyledi. Bu kişi güzel ve genç bir kadın olan Kendra Hatcher'dı. Devam etmeden önce sizden bir şey isteyeceğim. Eğer bu videoyu izlemeye değer bulduysanız videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece gelecek videoları kaçırmamış olursunuz. Şimdi hikayeye geri dönelim. Brenda'nın asıl derdi Ricky kadar hayatına mutlu bir şekilde devam edememesiydi. Brenda bu ayrılma haberini aldıktan sonra Ricky'yi geri döndürmek için ne gerekiyorsa yapacağına yemin etmişti. Bu sırada Kendra'nın hayatı ise oldukça mükemmeldi. Pleasant Plains'te büyümüş, diş hekimi olmuş ve ardından yeni bir başlangıç yapmak için Dallas, Teksas'a taşınmıştı. Çoğu diş hekimi kendi muayenehanesini açmayı tercih ederken Kendra kişiliğini yansıtan farklı bir yol seçti. Smile Zone adlı bir gruba katılarak özel durumu olan çocuklara iyi diş bakımı hizmeti sunmayı tercih etti. Mahallesinde fark yaratabileceğine inanıyordu. Kendra boş zamanlarını da insanların hayatına dokunarak geçiriyordu. İncil çalışmasıyla ilgileniyor, yoksullara yardımcı oluyor, hatta yurt dışında kilise inşa edecek bir programa katılıyordu. Bu bile etkileyiciyken program bir adım daha ileriye giderek Ekvador'daki çocuklara ücretsiz diş bakımı yaptı. Kendra'nın yaşamı her zaman diğer insanları düşünmek ve onlar için en iyisini yapmak üzerine kuruluydu. O yıl Mayıs ayında Ricky Pantiagua ile tanıştı. Onun için hayat daha da güzel oldu. Eylül ayına geldiğinde çift birbirine deli gibi aşık olmuştu. Kendra, Dallas'ın lüks semtlerinden birinde yaşıyordu. Adresi Gables Park 17 idi. Cedar Springs ve Carlisle kavşağının yakınında bir yeriydi. Burada kendisini güvende hissediyordu. 24 saat çalışan uçak hizmeti vardı ve sakinler araçlarını sıkı şekilde denetlenen bir alana park edebiliyorlardı. Ricky ise dermatoloji eğitimini tamamlamak üzereydi ve işinde başarılıydı.
O ve Kendra evlenmeyi bile düşünüyorlardı. 4 aydır birlikte olmaları ilişkinin daha çok başında olduklarını gösteriyor ama ortak değerleri ve standartları paylaşmaları onları neredeyse mükemmel bir çift haline getiriyordu. İnsanlar Kendra'nın sevimli, nazik ve her zaman yardıma hazır biri olduğunu söylüyordu. Ricky ile olan ilişkisine de kalbinin ve ruhunun tamamını koymuştu. Kendini Ricky ile olan ilişkisine tamamen adamıştı. Hayatını istediği gibi yaşamak için çok çabalamıştı. Ancak her zaman olduğu gibi birinin mutluluğu ve başarısı başkaları için büyük bir trajediye dönüşüyordu. Korkunç bir olay Ricky'nin hayatını sonsuza dek değiştirecek ve Kendra'nın hayatını sona erdirecek iğrenç bir suça yol açmıştı. 2 Eylül'de Kendra, Gables Park'taki evine dönüyordu. Cuma günüydü ve hafta sonu için heyecanlıydı. Çünkü Ricky ile birlikte ABD'deki işçi bayramı tatilinde Meksika'ya gideceklerdi. Hatta geri döndüklerinde San Francisco'ya taşınma planlarını konuşmayı sabırsızlıkla bekliyordu. Ancak saat tam 19.42'de binasına vardığında neler olacağını asla bilmiyordu. Eve geldiğinde arabasını güvenli garaja sürdü ve her zaman yaptığı gibi yerine park etti. Fakat birkaç dakika sonra garajda bulunan iki kişi bir kadının çığlıklarını ve ardından korkunç bir silah sesi duydu. Binadaki bir başka kişi, Haşem Sad, aynı sesleri işitti ve hemen bir şeylerin ters gittiğini fark etti. Ne olduğunu ya da kimin dahil olduğunu bilmiyordu ama 911'ini arayıp duyduklarını bildirdi. Bu sırada bazı kişiler park yerinden hızla uzaklaşan bir Jeep Cherokee gördü. Bunun seslerle bir ilgisi var mıydı yoksa sadece birinin acele bir işi mi çıkmıştı anlayamadılar. Polis hızla olay yerine ulaştı. Ancak oraya vardıklarında yapabilecekleri hiçbir şey yoktu. Kendra çoktan hayatını kaybetmişti. Bu noktaya kadar Kendra'ya kötü davranan biri olduğuna dair en ufak bir işaret yoktu. Sonuçta o, herkesin gözünde çok iyi biriydi. Polis çantasının kaybettiğini fark etti. Arabasında da garajda yoktu. Bu da soyulmuş olabileceğini, bir şeylerin ters gittiği ve öldürülmüş olabileceğini düşündürdü. Olay yerinde bir tabanca şarjörü ve mermi parçaları bulundu. Savcılar daha detaylı incelemeler yaptıklarında daha kötü bir senaryonun olduğunu anladılar. Polis bu suçun önceden planlanmış olduğundan şüphelenmeye başladı. Kendra'nın ellerinde barut izi bulunması, vurulduğu sırada ellerini başının arkasına koyduğunu gösteriyordu. Ayrıca olayın bir soygun gibi gösterilmek için kurgulanmış olabileceği düşünülüyordu. Kurşunun izlediği yol ise onu vuran kişinin arkasında durduğunu, Kendra'nın ise dizlerinin üzerinde olduğu anlaşılıyordu. Bu genellikle sıradan bir soygunda görülmezdi. Polis, böylesine masum bir kadının öldürülmesi hiç adil değildi. Ama saldırgan için her şey planlandığı gibi gidiyordu. Olay yerini temizledikten sonra polis, Ricky'ye Kendra'nın ölümünü bildirmek zorunda kaldı. Ricky haberi alınca yıkıldı.
Ricky, eski kız arkadaşı ve uzun zamandır arkadaşı olan Brenda Delgado'ya gece geç saatlerde mesaj attı. Brenda, Kendra'nın ölüm haberini duyunca şok oldu. Ricky'ye her zaman yanında olacağını söyledi. Gündüz ya da gece fark etmezdi. Bu garip suçla ilgili soruşturma devam ederken polis Kendra'nın binasındaki güvenlik kamerası görüntülerini inceledi ve garajdan ayrılan Jeep Cherokee hakkında birçok bilgi topladı. Görüntülerde aracın saat 19.15'te binaya geldiği görüldü. Bu da Kendra'nın garaja girmeden 28 dakika önce kayda alınmıştı. Kayıtlarda bir adamın Kendra'nın arabasının park edildiği yere doğru yürüdüğü, ardından kısa süre sonra Jeep'e geri döndüğü görülüyordu. Bu adam kesinlikle şüpheliydi. Ancak polis ne onu ne de içinde bulunduğu Jeep'i tanıyamadı. Dahası adamın tek başına hareket etmediği, saniyeler sonra bir kadının da göründüğü anlaşıldı. Bu olayın önceden planlandığı artık açıktı. Fakat görüntüler net değildi. İki şüpheliyi tanımlamak ya da Jeep'in plaka numarasını tespit etmek mümkün olmadı. Bunun üzerine polis kamera görüntülerinden alınan fotoğrafları basına verdi ve çifti veya aracı tanıyanların ortaya çıkmasını istedi. Genellikle böyle durumlarda kimse bilgi vermez. Ya şüphelilerin kimliği anlaşılmaz ya da insanlar zarar görmekten korkar. Ama bu dava öyle olmadı. Kısa süre içinde Jose Luis Ortiz ortaya çıkarak videodaki Jeep'in kendisine ait olduğunu itiraf ederek herkesi şok etti. Olay sırasında orada olmadığını ve arabasının böyle bir suça karışacağını tahmin bile edemeyeceğini söyledi. Normalde polisler bu tür açıklamalara pek inanmaz fakat Luis Ortiz'in elinde soruşturmayı doğru yöne yönlendirecek daha fazla bilgi vardı ve bu ayrıntılar üzücü olsa da insanları kızdırıyordu. Dedektifler Ortiz ile konuştuklarında adını ilk andığı kişi Ricky'nin eski sevgilisi Brenda Delgado'ydu. Brenda'nın ailesi onun iyi bir Hristiyan görüşüne bağlı, sevgi dolu bir ailenin parçası olduğunu savundu. Ancak Ortiz, Brenda ile birlikte 26 yaşındaki Crystal Cortez'in arabalarının motoru bozulduğu için 2 Eylül sabahı kendisinden Jeep'ini ödünç almak istediklerini söyledi. İki kadın işe gitmek için arabaya ihtiyaçları vardı, bu yüzden Ortiz onlara yardım etmek istedi. Akşam iş çıkışında Jose'nin evinde buluşmayı planladılar. Ancak gün içinde planlar değişti. Brenda, Ortiz'i arayarak buluşma yerini yakındaki Chili's restoranına taşımayı teklif etti. Bu makul göründüğü için Ortiz kabul etti. Fakat oraya vardığında ne Chili's'in önünde ne de başka bir yerde Crystal veya aracı bulabildi. Akşam saatlerinde iki kadın ona aracı geri vereceğini söylemişti. Ancak o zamana kadar Kendra'nın öldürüldüğünü ve arabasının suçta kullanıldığını öğrenmişti. Ortiz fotoğraflar hakkında Brenda ile konuştuğunda kamerada görülen aracın kendi Jeep'i olmadığını, sadece tesadüfen benzer göründüğünü iddia etti. Fakat daha sonra hikayesini değiştirerek Crystal, Jeep'i Kendra'nın binasına sürdüğünü itiraf etti. Jose bu durumdan açıkça rahatsızdı. Kendra'nın olayla bağlantılı olduğu ya da en azından bu işin içinde göründüğü anlaşılırsa kendisinin Jeep'in sahibi olması kötü sonuçlara yol açabilirdi. Bu yüzden ortaya çıkması gerektiğini biliyordu. Jose polise Brenda'nın Jeep'in ne için kullanıldığını açıkladıktan sonra eğer bu suçla ilgisi olduğu ortaya çıkarsa ABD vatandaşlığını kaybedebileceğini söylediğini anlattı. Hatta Brenda, Jeep'i farklı bir renge boyatması gerektiğini, böylece soruşturmayla bağlantısının olmayacağını öne sürdü. Bunun masraflarını karşılamayı bile teklif etmişti. Tüm bunlar Jose'nin şüphelerini daha da artırdı çünkü Brenda'nın yalan söylediğini anlayabiliyordu. Adını temize çıkarmak zorunda olduğunu biliyor ve polislere gerçeği anlatarak kendisini aklamaya çalışıyordu. Polis bu bilgiler üzerine hemen Brenda'yı bulmak için harekete geçti. Brenda sorgulandığında Kendra'yı hiç tanımadığını, adını daha önce hiç duymadığını söyledi. Ayrıca olay sırasında orada olmamasını kanıtlayan iyi bir nedeni olduğunu iddia etti. Chillis'ten aldığı makbuzları polise gösterdi ve Jose ile birlikte akşam yemeği yediklerini söyleyerek yemekte olduğunu kanıtlamaya çalıştı. Brenda daha sonra günün geri kalanında arabayı Crystal'ın kullandığını ve kendisinin sorumlu olmadığını söyledi. Ardından dedektifler Crystal ile konuştu. Onun da anlatacak ilginç bir hikayesi vardı. Crystal, güvenlik kamerasında görülen sürücünün kendisi olduğunu kabul etti. Ancak oraya kendi isteği dışında gittiğini söyledi. İddiaya göre arabada küçük oğlu da vardı ve silahlı bir adam ona Kendra'nın binasına gitmesini emretmişti. Araştırmacılar bu hikayeye inanmadılar. Çünkü güvenlik kamerası kayıtlarını dikkatlice incelemişlerdi ve araçta çocuk yoktu. Crystal'ın yalan söylediği ortaya çıkınca hemen başka bir hikaye uydurdu. Bunu deneyimli dedektiflerle yapmaya çalışmak kesinlikle iyi bir fikir değildi. Sonraki açıklamasında o adamı binaya götürmeyi kabul ettiğini ama aslında Brenda'nın bunu yapmasını istediğini söyledi. Amacın Kendra'yı soymak olduğunu iddia etti. Yine de birinin öldüğünden haberi olmadığını öne sürdü. Bu noktada Crystal suç ortağı olduğunu kabul etti ama sorumluluğu tek başına üstlenmek istemedi. Brenda'yı işin içine çekerek her şeyin arkasındaki kişinin o olduğunu söyledi. Ona göre Brenda eski erkek arkadaşı Ricky'nin başka biriyle görüşmesinden ötürü kıskançlık krizine girmişti ve Kendra'yı soydurmak için bu planı kurmuştu. Dava şimdi çok daha anlamlı hale gelmeye başlamıştı. Brenda'nın Ricky ile Kendra'nın birlikte olduklarını öğrendiğinde bunu asla kabullenemediği ortaya çıktı. Polis bir şeyler peşindeydi ama bu daha başlangıçtı. Brenda, Ricky'yi hala derinlemesine sevmeye devam ediyordu. Ancak bunu ona hiç söylemedi. Onun yerine onu izlemenin yollarını buldu. Bu davranışları ise gerçekten tüyler ürpertecek derecede ürkütücüydü.
Ricky, Brenda'dan ayrıldıktan sonra başka kadınlarla görüşmeye başlamıştı. Ancak Brenda bu ilişkinin süreceğini bilmiyordu. Ricky ve Brenda ayrıldıktan sonraki aylarda hala görüşmeye devam ettiler. Bu yüzden Ricky ona e-posta atıp Kendra ile birlikte olduğunu söylediğinde Brenda görünüşte bu haberi olgunlukla karşıladı. Hatta arkadaş kalmayı bile önerdi. Ricky bu tepkiyi olgun bulmuş ve Brenda'nın haberi bu kadar iyi karşılamasına sevinmişti. Fakat bilmediği şey Brenda'nın aslında bu haber karşısında tamamen yıkıldığıydı. Bunun Brenda üzerinde büyük bir etkisi oldu. Öyle ki Crystal ile birlikte kısa süre sonra Kendra'yı Ricky'nin hayatından çıkarmak için planlar yapmaya başladılar. Bu süre zarfında Brenda, Crystal'dan mümkün olduğunca çok ayrıntı öğrenmeye çalışıyordu. Crystal işlerin nereye varacağını anlayınca daha hafif bir ceza alma umuduyla savcılık adına ifade vermeye karar verdi. Brenda ile tanıştıktan sadece 2 hafta sonra bu korkunç planları yaptığını belirtti. Crystal'ın ifadesine göre Brenda, Ricky'nin hayatından Kendra'nın çıkmasını istediğini, bunun için onu öldürmek gerekse bile buna hazır olduğunu açıkça dile getirmişti. Bu çoğu insanın arkadaşlığını anında sonlandıracağı bir durumdu. Ama Crystal garip bir şekilde hemen kabul etti. Brenda'nın Ricky'ye olan takıntısı, Ricky ve Kendra'nın ilişkisine duyduğu kıskançlık artık günlük yaşamını etkileyecek noktaya gelmişti. Çünkü tüm zamanını Ricky'yi takip etmekle geçiriyordu. Brenda'nın Ricky'nin e-posta hesabına izinsiz erişimi durumu daha da kötüleştirdi. Ricky orada sadece tatil planlarını değil, birlikte yaşama ve yeni bir hayata başlama planlarını da okudu. Brenda'nın akıl sağlığının ne kadar bozulduğu işte bu noktada ortaya çıktı. Crystal'a Kendra'nın sahte bir insan olduğunu söylediğinde durum iyice belirginleşmişti. Zamanla Brenda, Kendra'ya karşı daha da büyük bir nefret geliştirdi. Sonunda Ricky'yi geri alabilmesinin tek yolunun Kendra'dan tamamen kurtulmak olduğuna karar verdi. İlk olarak kuzeni Moses Martinez'e giderek ondan yardım istedi. Planı Kendra'yı beyzbol sopasıyla dövmekti. Moses ise bunu kesin bir şekilde reddetti ki bu da doğru olan da buydu. Daha sonra Brenda, arkadaşı Jennifer Escobar'a aynı planı anlattı. Ona göre bu saldırı Kendra'yı komaya sokacak ve Brenda'nın Ricky'yi geri kazanması için yeterli zamanı olacaktı. Jennifer da Brenda'nın olduğu gibi Ricky'yi geri almak için böyle bir şiddet planına asla ortak olmadı ve ona kesinlikle hayır dedi. Bu sırada Brenda, Ricky'nin e-posta hesabını çoktan hacklemişti. Günlerinin çoğunu Ricky'nin mesajlarını okuyarak ve onu takip ederek geçiriyordu. Jennifer, Brenda'nın Ricky'ye takıntılı hale geldiğini fark etmişti. Ayrıca Brenda'nın hala evin anahtarlarına sahip olmasından ve banka hesaplarına erişebilme ihtimalinden endişeleniyordu.
Jennifer, Brenda'nın planlarına katılmayı reddettiğinde Brenda bir karşı teklifte bulundu. Kendra'yı beyzbol sopasıyla dövmek yerine Jennifer'a bir araba, onu öldürecek uyuşturucuları ve yaşadığı sıkıntılar için 2000 dolar tazminat vermeyi teklif etti. Ancak Jennifer bir kez daha kesin bir dille reddetti. Brenda, Crystal ile burada tanıştı. Crystal, Brenda'ya hayranlık duymaya başlamıştı. Çünkü Brenda'nın daha iyi bir hayatı vardı. İşi, kendi evi ve düzenli bir geliri bulunuyordu. Crystal ise tek başına geçimini sağlamakta zorlanıyordu. Nitekim Brenda'nın eşyaları arasında bulunan bir ATM transfer fişi iki kadının arasında para alışverişi olduğunu gösteriyordu. Ancak saldırıyı planlamaya başladıklarında bunu gerçekleştirmek için ellerini kirletmeye hazır birine ihtiyaçları vardı. Bu yüzden Crystal'ın mahallesinde dolaşarak bu işi yapacak birini aramaya başladılar. Şaşırtıcı bir şekilde birkaç kişiye teklif götürdüler fakat herkes onları reddetti. İki kadının sokak sokak dolaşıp bir cinayeti işlemek için yardım araması başlı başına delilikti. Ama sonunda 31 yaşındaki Christopher Love adında biriyle tanıştılar. Christopher suçu işlemeye istekli görünüyordu. Hatta Kendra'yı öldürmenin farklı yöntemlerini bile tartıştılar. En uygun seçeneğin silah olduğuna karar verdiler. Çünkü bu suçun hızlı bir şekilde gerçekleşmesini sağlayacaktı. Christopher karşılığında nakit para ve yasa dışı uyuşturucu alacaktı. Brenda da bunu kabul etti. Ricky'nin e-postalarını okuyan Brenda, Ricky ve Kendra'nın o hafta sonu Meksika'ya tatile gitmeyi planladığını, dönüşte ise taşınacaklarını öğrendi. Bunun üzerine Brenda, suçun hemen işlenmesi gerektiğini söyledi. Brenda ve Crystal, Kendra'yı günlerce takip ederek günlük rutinini öğrendiler. Christopher ise Brenda'nın ne yapması gerektiğini kendisine söylemesini bekliyordu. Hatta karşıdaki Salvation Army ikinci el mağazasının otoparkında oturup Kendra'nın nerede çalıştığını gözlemlediler. Bir keresinde dürbünle onun ofisteyken hareketlerini bile izlediler. Sonraki gün Kendra eve dönerken onu takip ettiler. Bir sakini araçla içeri girerken beklediler ve tam zamanında açılan kapıdan onlar da arkasından girdiler. Kendra'nın düzenini günlerce takip ettikten sonra planlarının işe yarayacağından emindiler. Üçlü ertesi gün yapılacaklarını tek tek konuştular. Herkese bir görev verildi. Ertesi sabah Brenda, jipini kullanmaları için Crystal ve Christopher'a verdi. Önce Brenda'yı Carrollton kütüphanesinde bıraktılar, ardından Christopher'ı aldılar. Daha sonra birlikte Smile Zone'a doğru yola çıktılar. Crystal bir seferinde Christopher'ı Smile Zone'da bırakmak zorunda kaldı çünkü oğlunu ve yeğenini okuldan almak için gitmesi gerekiyordu. Çocukları aldıktan sonra onları büyük annesinin evine bıraktı ve ardından işini bitirmek için geri döndü. Tam da o sırada Kendra'nın vardiyası sona ermişti. Onu işten çıkarken gördüler fakat trafikte kaybolduklarından onun binasına ondan önce vardılar. Otoparkın bodrumuna gizlice girip pusuya yattılar. Kendra geldiğinde Christopher planı uyguladı. Crystal ise görünürde yoktu.
Yaşananlardan sonra Christopher'ı eve götürerek olay yerinden kaçtılar. Crystal, Jeep'i Josie'ye iade etti. Crystal, savcılıkla yaptığı bir anlaşma kapsamında suça ortak olduğunu itiraf etti. Karşılığında müebbet hapis yerine 35 yıl hapis cezası aldı. Şartlı tahliye ihtimalinin yüksek olması göz önüne alındığında bu bana pek adil gelmiyor. Christopher ise suçta kullanılan silahın kendi arabasında bulunmasıyla yakalandı. Brenda'nın her şeyi planladığını itiraf etti. Zaten artık ona ihtiyaçları yoktu çünkü Crystal tüm planın ayrıntılarını savcılığa anlatmıştı. Christopher, Kendra'yı öldüren kişi olduğu için idam cezasına çarptırıldı. Brenda'ya gelince olayın başından itibaren tek bir gerçek vardı. Ricky'nin yeni partneriyle mutlu olmasını kabullenememişti. Bu takıntı onu geri dönülmez bir yola sürükledi. Başının büyük belada olduğunu anlayınca kaçtı ve tam 7 ay boyunca izini kaybettirmeyi başardı. Hatta FBI'ın en çok aranan 10 kaçak listesine alındı. Onun yakalanmasına yol açacak bilgiler için 100.000 dolarlık ödül bile konuldu. Ama sonunda Meksika'da bulundu ve Nisan ayında yakalanarak tutuklandı. ABD'ye iadesi idam edilmeyeceği koşuluna bağlıydı. Brenda kendisine karşı yöneltilen tüm suçlamaları reddetti ve suçun işlendiği sırada başka bir hikayesi vardı biçiminde iddia etti. Jüri Jedok, Kendra'ya saldırmak Brenda tarafından planlandığına karar verdi. Bunun neticesinde Brenda ömür boyu hapis cezasına mahkum edildi ve şartlı tahliye edilemedi. Bu korkunç suç asla işlenmemeliydi. Bir kişinin kıskançlığı yüzünden Kendra'nın ailesi, sevdikleri ve hastaları geri dönülmez bir acının içine sürüklendi. Onu kaybetmek yalnızca ailesini değil, iş arkadaşlarını ve dostlarını da derinden sarstı. Kendra'nın okuldan beri yakın arkadaşı olan Temi Patano artık kaygısız ve mutlu hissetmenin çok zor olduğunu söylüyor. Hayatın ne getireceğini kimse bilemez. Bir sonraki virajda ne olacağını tahmin etmek imkansız. Tammy neden eskisi kadar sosyal olamadığının sebebini korku ve incinmişlik olarak gerekçelendiriyor. Bu düşüncelerinin sadece yakın çevresini değil, Kendra'yı tanıyan hastalarını dahi olumsuz yönde etkilediğini söylüyor. Hatta Kendra'yı tanımayan bazı kişiler bile bu kadar nazik ve sevimli bir kadının öldürülmüş olmasını kabul etmekte zorlanıyor. Sonuçta tutku ve kıskançlık bir insanın zihnini ele geçirdiğinde neler olabileceğini tahmin etmek mümkün değil. Ve bu dava bunun ne kadar yıkıcı sonuçlara yol açabileceğinin en acı örneklerinden biri. Çoğu insan sonunda hayatlarına devam etmeleri gerektiğini kabullenir. Ancak Brenda Delgado istediğini elde edemeyeceğini asla kabul etmedi. Bu takıntının bedelini hayatının geri kalanında ödeyecek. Ne yazık ki bu değişim tek başına Kendra Hatcher'ın kaybını telafi etmeye yetmeyecek. Kendra gerçekten harika bir genç kadındı ve kaybı herkesi derinden etkiledi.
Biliyorsunuz ben kanalımda sadece kadın cinayetlerini anlatıyorum. Bir sonraki videomda kendisi sağlık çalışanı olan Elle Edwards isimli çok güzel bir kadının yüreklerinizi sızlatacak ölümünü anlatacağım. O videoyu da kaçırmamak için kanalıma abone olmayı ve videomdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın.